Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika dereotlu poğaça tarifi vereceğim. İster çay saatine, isterseniz kahvaltıda tüketebileceğiniz harika bir poğaça tarifi. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle sıvı malzemelerimizle başlayalım. Benim şöyle bir çay bardağı dolusu sıvı yağım var. Onu ilave ediyorum. Arkadaşlar sıvı yağ yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama ben sıvı yağ kullandım. Şöyle yine bir çay bardağı dolusu yoğurdumu ilave ediyorum. 2 tane yumurta kullandım. Birinin sarısını üzerine süreceğim. Onu ayırdım. Şimdi geri kalan yumurtamı da ilave ediyorum. Yani şu sarısını üstüne süreceğim. Bunu kenara alıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Gerçekten harika bir poğaça oluyor. Bu kadar karıştırdığım yeterli. Şimdi bir çay kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. Şöyle bir kabartma tozumu ilave ediyorum. Dereotum, yarım demet dereotum var. Onu ilave ediyorum. Güzelce ince ince kıydım arkadaşlar. Şimdi bunları da bir karıştırıp unumuzu ilave edeceğiz. Toplamda 3 su bardağı un kullanacağım. Şöyle birini ekleyeyim. İkisini de ekliyorum. Üçüncüyü kontrollü bir şekilde kullanacağım arkadaşlar. Çünkü un markaları değişiklik gösterebiliyor. Üçüncü bardağımı da ilave ediyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Ben size şu esnada şunu söyleyeyim. Ununu lütfen kontrollü bir şekilde dökünüz. Mesela benim kullandığım malzemelerle sizinki aynı olmayabilir. Mesela yumurtanın büyüklüğünden, unun markasından gerçekten bu kıvamı değişiyor. O yüzden siz 3 bardak 3 su bardağı unu ilave edin. Hani biraz daha cıvık olursa tekrar ilave edersiniz. Kıvamı şöyle oluyor tam anlamıyla. Böyle ele yapışmayan güzel bir hamur oluyor.
Ben şimdi bunu güzel şekillendireyim. Onu da size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçamızı yapmaya başlayalım. Ben bunu peynirli yapacağım. Şöyle lor peynirim var ama bunu kendimiz hazırladık. Böyle yağlı bir lor peynir. Hani bu markette satılan kuru kuru olanlar gibi değil. Ben şimdi buna şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Biraz daha böyle lezzetli olması için. Ve bir çay kaşığı dolusu da pul biber ilave edeceğim. Bunu isterseniz acı da kullanabilirsiniz. Ama ben normal pul biber kullandım. Acısız. Şimdi bunu güzelce şöyle bir karıştırayım. Şöyle güzelce karıştırıp poğaçamızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi hamurumuzdan şöyle yapacağımız büyüklükte şöyle küçük küçük bezeler yapıp hazırlayalım. Şöyle şöyle yapıp kenara tepsime koyuyorum. Şöyle şöyle. Yani ceviz büyüklüğünden biraz daha büyük. Arkadaşlar şimdi şöyle sıvı yağımı biraz tezgahıma sürüyorum. Çok hafif yapışmaması için. Şöyle güzel bezemizden şöyle alalım. Şöyle tezgahımızda elimizle güzelce şöyle açıyoruz. Şöyle açtık. İçine çok hafif böyle peynir koyuyorum. Şöyle kapatıyoruz. İsterseniz şu kenarlarını şöyle güzelce şekil de verebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle güzel kapatabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Şurayı da güzelce yapalım. Tekrardan alıyoruz. Güzelce böyle elimizle açıyoruz. Zaten çok yumuşak bir hamur olduğu için kolaylıkla açılıyor. Şöyle peynirimizden tekrar koyuyoruz içine. Şöyle alttan alıp yukarıya doğru kıvırıyoruz.
Böyle böyle yapıyoruz hepsini. Ben şimdi hızlıca bunların hepsini yapayım. Poğaçalarımın hepsini hazırladım. Şöyle göstereyim size. Şimdi üzerlerine yumurtanın sarısını süreceğiz. Şöyle güzelce bir karıştırdım fırçamla. Şöyle güzelce her tarafına gelecek şekilde sürelim. Yumurtalarımı sürdüm arkadaşlar. Şimdi çatalla şöyle üzerlerine çizikler atıyorum. Şöyle piştikten sonra da şöyle görseli çok güzel duruyor. Şöyle çizikler atınca arkadaşlar. Tabi yapmasanız da olur. Farklı şekilde de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi çiziklerimi de attım. Şimdi ben bunu 180 derecede altlı üstlü ayarda yaklaşık 25-30 dakika kadar pişireceğim. Lütfen kontrollü yapınız. Her fırın farklılık gösterebiliyor. O yüzden siz dikkatli bir şekilde pişiriniz. Ben şimdi bunu fırınıma gönderiyorum. Arkadaşlar, dereotlu poğaçalarım pişti. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel kızardılar. Şöyle göstereyim. Kıvam, yumuşaklığı da çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle içini de açalım. Şöyle peynirimiz de güzel bir şekilde içinde dağılmış. Gerçekten lezzeti, kıvamı, yumuşaklığı çok güzel arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şöyle yumuşacık. Arkadaşlarım, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Bu arada bana destek olmak için de kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Ufak da olsa yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.